Ben Burcu Güneş. Bir sürü hikayenin içinden geçtim ama baktığınızda evet, bu benim yolculuğumda. Benim en çok uğraştığım şey kendim oldu. Yani
Aşk geçiyormuş İstanbul'dan, aşk beni bulmuş yalnızlardan.
Şarkıları kime söylüyorsun?
Orada
Açık konuşayım mı?
Tanımış kalp yarasından.
Ben direkt kanala girip yani Allah'ım sen benim sesim, sen benim yaradanımsın, şifa ol dinleyene e, niyetine girerek stüdyoya giriyorum. Sahneye çıkarken de aynı şekilde babamın belki gerçekleştiremediği hayalleri gerçekleştirme yolunda bir kariyer inşa etmeye çalıştığımı görüyorum.
Alim Allah kimseye kanmaz gözlerim. Yar yüreğinden bir haberim, bir ışık olsan fark ederim. Yar benim olsan kim duyacak, kim görecek ya da kim bilecek? Gel geleceksen tam sırası, aç yüreğimden gir içeri. Fantasy has a store for you. Loving life will see you through. Is your day shining day, all your dreams come true.
Ben başka bir şey de olabilir mi acaba derken e, bunun dışında hayatımda hani dünyam çünkü tamamen müzik zaten çocukluğumdan beri olmadığını yani gitmediğini gördüm.
Ateşe verseler dünyayı kaç yazar, yanmadı kimse böyle benim içim kadar. Kağıttan bir kayık gibi okyanuslara attın beni. Her şeye inat gülümse, çiçekler açsın yüzünde. Hiç kimse için üzülme, ya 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 üzülme. Han sarhoş, hancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içimdeki sancı sarhoş. Sen de sınıfta kal, yine kalbim boşta kal. Rüzgar oynar kıvrımlarında, coşar oynar kanın Şaraptır yar. Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde. Ara, ara, yakın mesafe bitmiş olsa da ara, geçen huzurlu günler hatırına. Gözlerinde bıraktım aşkı, sevdayı, yok diyemem hiçbir şeye. Tüm anıları yak, unut kenara at, huzur bize uzak, kavuşmamız yasak.